Tamam, siz ona, siz ona bırakın.
Bir okulda pişiyor, 40 okulda binlerce öğrencinin karnı doyuyor.
Güneş yeryüzüne ulaşmadan onları tatlı bir telaş sarıyor, atölyedeki yerlerini alıyorlar. Fırat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrenci ve uygulama alanında bulunan şefler burada gördüğünüz atölyede yemeklerini hazırlayıp Malatya'daki okullara gönderim yapıyorlar.
Fırat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri alanı kapsamında oluşturulan profesyonel mutfakta günlük 3700 öğrenciye yemek çıkarılıyor. 4 stajyer öğrenci ve 7 personelden oluşan ekip yemeklerin hazırlık aşamasından gönderim aşamasına kadar hummalı bir şekilde çalışıyor. Okul müdürü Şükrü Doğan mutfaktaki çalışmaları anlattı ve elde edilen gelirin bir kısmının burada çalışan öğrencilere döner sermaye kapsamında dağıtıldığını belirtti.
Evet, burası okulumuza ait, okulumuz vali koluyla okulumuza tahsis edilen taşımalı öğrencilerin öğlen yemeklerinin hazırlandığı atölye. Bu alanda Battalgazi ilçesinde bulunan okullarımız, yine Kale ve Yeşilyurt'ta da bir okulumuz olmak üzere toplam 40 okulumuzun öğle yemeklerinin hazırlandığı atölyede bulunuyoruz. Saat 3 gibi, 4 gibi, bazen 5 gibi öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, yine diğer personelimiz buraya gelerek burada günlük 3600 yemek yapılıyor. Bu 3600 yemek 40 okula 5 adet servislerle dağıtılıyor. Hem bu sayede öğrencilerimiz, taşımalı öğrencilerimiz kaliteli yemek yemiş oluyorlar. Hem de bakanlık kendi ödeneğini yine kendi içerisinde çevirerek okullara katkı sağlıyor. Şöyle ki buradan elde edilen gelirin bir kısmı öğrenci ve öğretmenlerimize döner sermaye kapsamında dağıtılıyor. Yine yıl sonunda elde edilen kardan okulumuzun bakım, onarım, makine, araç, gereç ihtiyaçları karşılanıyor. Yani sonuç olarak yiyen de memnun, yapan da memnun, çalışan da memnun.
Gecenin 3'ünde mesailerinin başladığını dile getiren aşçı Ömer Tekin, 5 saatte yemekleri hazırladıklarını söyledi.
6 tane personelimiz var. 4 tane stajyer öğrencimiz var. 3 kişi saat 3'te geliyoruz. Üçümüz de saat 6'da geliyor. 3 arkadaşlar da. Öğrencilerimiz de saat 7.30'da gelirler. O şekilde çalışıyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün taşıma yemeğini yapıyoruz. Fırat Meslek Lisesi'ne bağlı. 3700 biz yemek çıkarız burada. Biz, aşçı olarak ben yardımcılarım var. Bir saat 3'te geliyoruz.
Gece 3'te.
Gece 3'te geliyoruz. 8'e kadar bunu hazır etmemiz lazım. 8'de sonra yemeği dolduruyoruz. Ambalajını yapıyoruz. Ondan sonra termoslara dolduruyoruz. Servislere saat 9'da servislerimiz yola çıkıyor.
Biz burada yani mesleğimiz yok.
Pişen yemekler okullar için ayrılmış bölümlere getiriliyor. Buradansa termofakslarla gönderimleri sağlanıyor.
Mutfak sorumlusu Beyhan Çelik de yemeklerin dağıtım sürecine değindi.
Ya her gün sabah 8'de hazırlanmış olan yemeklerimiz okullarımızın sayısınca şu gördüğünüz termofakslara konup servisle kendilerine en geç 12'de ulaştırıyoruz. Bu termofakslarımızın da bu özelliği içine konan ana ve diğer yemeği soğutmaması anlamında contalı kapaklarımızla beraber servislerimize yükleyip güzergaha göre okullarımıza teslim ediyoruz.
Mutfakta çalışan stajyer öğrencilerse burada edindikleri bilgi ve deneyimleri paylaştı.
Haftanın 3 günü buradayız, staj görüyoruz okulumuzun yemekhanesinde. Yani ustalarımız sayesinde bayağı kendimizi geliştirdik.
Doğrama teknikleri var, yemek öğrenme, yemek öğretiyorlar ustalarımız, şeflerimiz var. Yapıyorlar, biz yardımcı oluyoruz onlara. Doğramalarını yapıyoruz.
Evet.
Et ürünleri, sulu yemekler hepsini yapıyoruz.
Ben de aynı şekilde arkadaşlarım gibi burada staj görüyorum. Severek seçtim bu bölümü. Geliyoruz işte. Ustalarımız var. Aile ortamı gibi burası. Çok güzel bir yer. Çok yardımcı oluyorlar.
Evet.
İnşallah ilerleyen dönemde daha çok geliştireceğiz kendimizi.
Evet.
Güzel yerlere varacağız.